Ramazanda hangi programları izlemeliyiz?
Evet, canımın içi, Ramazan için özel bir bakış açısı olmaz tabii. Yani bizi sıkmayan, aklı başında, içimizi açan, beynimizi, ufkumuzu açan, Allah'ı bize unutturmayan her program olur. Allah'la bağlantıyı sağlayan. Allah'ı sevmek dünyadaki en önemli konu. İnsanlar çok çirkin, çok yakışıksız bir şey yapmışlar. Allah'ı bir kenarda haşa bırakmış gibi kendi alemlerine dalmışlar. Yani nimeti veren Allah, Allah'ı unutuyor. Ya Allah da müthiş sabırlı ya maşallah. Müthiş şefkatli. Yani bak bir insana yapılsa darmadağın eder insan böyle bir şeyde. Mahveder ya, hiçbir şey bırakmaz yani. Bak on binlerce sene sabrediyor Cenab-ı Allah. Hiçbir şey demiyor. İnsanlar bak onca anormallikler yapıyor. Kendini unutuyorlar, onlara da bir şey demiyor. Sabırla ya. Ama cehennem konusu açık şuurla cehennem olmaz bir kere. O mümkün değil. Zaten dayanamaz da yani. Bir vücut da dayanamaz buna. Adamlar şımarık şımarık konuşuyorlar cehennemde. Sübbelik yapıyorlar. Allah ibret olsun diye yaratmış cehennem benim gördüğüm, benim anladığım. Sonsuz akıl olduğu için tabii sevgiyi ön planda tutuyor Allah. En önemli konu olarak onu tutuyor. Onun dışında da hiçbir şey önemli görmüyor Allah. Yani önemli olan hiçbir şey olmaz zaten. Ama mükemmel bir imtihan ortamı var. Allah'a iyi teklif, daha iyi teklif olmak lazım. Bütün dünya Allah'a karşı çok yakışıksız bir şey yapıyor aslında ya. Yapmış ve yapıyor. Çok garip. Melekler tabii mecbur oldukları için yani tam dümdüz bir imana sahipler. Ama insan isteyerek ve severek Allah'a çok yakın olması gerekirken niye böyle? Bu çok acayip bir durum. Bir de insanlarda pus da meydana getiriyor. İnsanlar birbirlerinin kafasını pusluyor. Yani biri Allah'a uzak olunca öbürü de Allah'a uzak oluyor. Öbürü de Allah'a uzak oluyor. Biri unutunca onlar da unutma yanlısı oluyorlar. Bu görüntüye aldanmamak lazım. Bunların hiçbirini kabul etmeyip bir Allah var bir ben varım gibi düşünerek yoğun olarak Allah'la samimi bir sevgi bağı kurmak lazım. Yani çok kötü insanların bakışı, insanların etkisinde kalmak çok yanlış olur.
Nasıl yapılır? Ha bir de Tevrat ve İncil okumuyor insanlar. Ya o çok büyük bir eksiklik. Mesela Kur'an'da hep tehditler vardır daha çok. Yani güzel şeyler de vardır, anlatım da vardır ama sevgi de vardır. Fakat tehditler çoktur. Mesela İncil'de o kadar yok. İncil hep sevgiyi ön plana alıyor. Ama tehdit nadir oluyor. Tehdit de çok önemli. Tehdit olmadan sevgi olmaz. Aşk olmaz, muhabbet olmaz, derinlik olmaz. Sevgiyi unuttum o zaman. Hiçbir şey kalmaz geriye. Yani onlar istiyor ki tehdit olmadan, Allah korkusu olmadan sevgi olsun. E olmuyor işte. Hristiyana bak, bütün kiliseler kapanıyor. Hristiyan rahipler homoseksüel oluyor birçoğu. O yüzden Kur'an'ı çok iyi değerlendirmek lazım. Fakat Tevrat ve İncil'le beraber değerlendirmek lazım. Yani sırf Kur'an okumak değil, Tevrat ve İncil'den de istifade edilmesi gerekiyor. Yani onun boşluğu ve eksikliği Müslümanlarda hissediliyor. Yani Tevrat ve İncil okumamanın. Fakat Tevrat'ı da okumak için hakem kitap olarak Kur'an'ı iyi bilmek gerekiyor. Yoksa yanlış bir yere girdiğinde yanlış bir şey fark edemez. Yani Kur'an'la fark edebilir. Hakem kitap olarak Kur'an onu fark ettirir.